Müdürüm özür dilerim valla. Yani bir daha yapmayacağım öğretmenime saygısızlık.
Tamam, bu sefer affediyorum seni. Hadi git bakalım evine.
Tamam hocam gidiyorum ya. Bu ne ya? Müdürden de azar yedik. Neymiş öğretmene küfür etmişim. Ben öğretmene bilerek mi ettim? Neyse ya. Eve gideyim bari de abi ağzım yüzümü kıracak. Vallahi kesin öğrenmiştir var ya, müdür aramıştır abişi. Ne diyeceğim ki ben abişe ya? Nasıl bir bahane olursam?
Nerede kaldı bu çocuk ya? İki saat oldu hala çıkmadı ya.
Abi!
Heh. Neredesin lan sen? İki saattir seni bekliyorum burada. Bütün çocuklar gitti evine.
Ya müdür odasındaydım ya.
Ne oldu ki?
Disiplin yedim.
Disiplin mi yedin? Ulan Keltoş, bir okulda akıllı duramadın mı ya?
Ya neymiş öğretmene saygısızlık yapmışım, özür diledim ben de.
Umurumda bile değil. Bugün bilgisayar bilgisayar yok. Yürü eve gidiyoruz hemen.
Ya abi ya niye bilgisayar yok ya?
Ceza sana. Madem öğretmenine saygısızlık yaptın, bunun cezasını çekeceksin evde. Şu kapıyı aç bakalım.
He.
Ustam ne kadar otopark parası?
Tamam tamam.
elli T L.
elli T L. Şöyle buyurun efendim. Haydi kolay gelsin.
Of. Abi ya bir şey diyeceğim.
Atla şu arabaya.
Abi bilgisayar oynayayım.
Atla şuraya, yasak dedim. Cezalısın bugün. Beni iki saattir bekletiyorsun ya.
Ya fakire niye var? Fakire niye var bana yok?
Fakir de cezalı. Hadi görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Aa.
Hadi görüşürüz kardeşim, dikkat et.
Heh, bas abi bas abi bas bas. Sese bak sese. Vır vır vır.
Buna yeni motor koydum. Bana bak, sana çok güzel bir haberim var ha. Köyde söyleyeceğim.
Ne haberi? Ne haberi lan?
Allah, araba kayıyor, dur.
Ne haberi ne haberi?
Gel gel köye gidelim, söyleyeceğim ben sana.
Allah arkadaşlar abişin güzel bir haberi varmış. Bugün okula gittim arkadaşlar, ben abiş beni bir tane burslu okula yazdırdı. Para veriyor. Ama ben okulu sevmedim. Okulda arkadaşlar hep böyle zeki kişiler var, ben zeki değilim.
Ya şu köprüyü bir değiştirsinler artık kardeşim, bu nedir ya?
Abi köprüyü valla değişmiyorlar. Büyüteceğiz dediler, büyütmediler. Onu bekliyorum ben de.
Belediye başkanı en son ben olacağım, az kaldı. Bu yolları molları hep asfalt yapacağım.
Vallahi billahi abi inşallah sen olursun da olamayız ki vallahi. Bırakmaz bu be belediye başkanı mıdır nedir? Aha.
Çekil lan yoldan.
Ana ne oluyor lan burada?
Gel gel gel, ben sana haberi söyleyeceğim. Şu yoldan bir çekilin kardeşim, bak ezeceğim sizi ha.
Hani abi la valla sinema gelmiş.
Ne, sine ne sineması lan?
Sinemanın geldiğini biliyoruz. Sürpriz yapacaktım. Çıkın lan önümden.
Çıkın lan! Alo! Çıkın!
Arabanın önüne atlıyor, şuna bak. Sigortadan para alacak.
Çık lan!
Ulan siz yok mu siz?
Tamam çıkartma çıkartma abi, bas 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 bas.
Dur şu arabayı bir park edeyim yerine ya, Allah için ya.
Oğlum bir daha girme lan önümüze.
Hani tamam abi, biz sinemaya gideceğiz.
Oğlum ne sineması ya, Allah Allah, bizim köyde sinema yok ki.
Gel gel gel. Sana efsane haberim var Sakar, gel.
Ana bu ne lan?
Şöyle önüne çekeyim. Bak buradaki gördüğün sinema var ya.
Eee buranın sahibi var.
Buranın sahibi artık biz olacağız. Gel in arabadan hadi.
Lan nasıl olacağız?
Allah araba kayıyor.
Paramız yok, paramız yok.
Dur bir Sakar, dur bir Sakar.
Abi o zaman arabayı satışa koyar.
Arabamı niye satıyorum ya? Araba lazım oluyor. Seni okuldan alıyorum işte. Ben de arkadaşlarla geziyorum. Gel benimle.
Ne abi ama nasıl işleteceğiz ki, para yok.
Ya bir sus Sakar ya. Selamünaleyküm kardeşim. Mafya içeride mi?
Aynen öyle.
Lan ne mafyası lan, ne mafyası, dur dur dur, ne mafyası?
Tamam gel Sakar benimle.
Allah.
Evet, yeni sinema salonumuza hoş geldiniz Sakar Bey. Gelin, gelin biz de böyle.
Heh geldim abi geldim, ne sineması da vay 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 vay.
Gel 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 gel. Selamünaleyküm Mafya Mahmut.
Vay vay vay, hoş geldin baydoktor.
Hoş bulduk. İşte ortağımı getirdim. Şimdi onu anlat bakalım.
Ha, şimdi sizleri burada çalıştıracağım. Vallahi yüzde elli elli çalışmak isterseniz duracaksınız burada.
Nasıl yani ya?
Sakar, Mahmut diyor ki, Mafya Mahmut diyor ki biraz borcum var diyor. Bana nakit para verin diyor. Buraya ortak olun diyor.
Ortak mı olar? Abi kimler olar?
Lan günlük yirmi milyar, günlük yirmi milyar kazanıyormuş burası.
Abi yirmi milyar mı?
Ha, az para mı?
İyi para lan bayağı. yirmi milyar, şimdi yarısını alsak on milyar. Eee iyi lan abi. Eee ne kadar istiyor?
Ne kadar istiyor? Vallahi yüz bin lira istiyor.
yüz bin lira mı? Abi nereden bulacağız bu parayı?
He.
Bizim cebimizde o kadar para yok.
Ya benim var ya, sus ya. Sen çalışacak mı çalışmayacak mı onu söyle.
Çalışırım ama bizim acilen bir tane şey lazım abi. Bilet toplayan birisi lazım. Mahmutlardan bir tanesini al.
Ya işçi alacağız. Bu adam diyor ki bana yüz bini verin siz işletin diyor işte, anladın mı? Adam gidecek zaten.
Ama parasının yarısını alırım.
Ya Sakar günlük yirmi bin lira kazanıyor. on bin on bin işte. beş beş bölüşürüz. Aya vurduğunda yüz elli milyar para yapıyor.
Tamam.
Bir ayda parayı çıkartıyoruz.
Üf, üf, üf. Tamam tamam olur olur olur.
Sen Mahmut'la konuş detayları, ben parayı getiriyorum.
Ee, abi bu dediğin yüz bin lira şimdi senin ee, bizim yarısı değil mi sinemanın?
Ha he, yarısı yarısı, yarısı sizin yarısı benim.
Ee, anladım. E tamam abi olur.
He, hazırsanız o zaman e, ben sizlere, siz bana para getirin, ben size anlaşma yapayım.
Olur abi, anlaşma olur. Abi abi. Nerede lan abi? Bekle hemen geliyorum abi. Bir dakika abişi bulmam lazım benim. Abiş. Nerede lan?
Aha çekil lan. Paraları getirdim.
Dur dur girme. Girme dur hadi girme dur. Gel çık dışarı çık.
Ne oldu?
Çık. Sana konuşma yapacağım gel.
Ne konuşması la? Adama parayı verip işletmeye başlayak şurayı.
Lan başlayacağız. Dur ilk önce bir konuşak. Hemen güvenmeyek lan, mafya diyor.
Ya mafya işte paraya sıkışmış.
Hayır ben dedim adama da dedim ki ilk önce anlaşma yapacağız. Anlaşma kağıdı hazırla.
Anlaşma kağıdı mı? Of Sakar ya sen o oradan bir dakika dur dur.
Hadi eve eve. Yürü yürü.
Oradan bakınca beni salak falan mı sanıyorsun?
Hayır anlaşma kağıdını yap ilk önce, ben göreceğim abi. Böyle anlaşmayı imzalasın.
La anlaşma kağıdı burada burada burada. Aha aha.
Tamam ver bana onu, ben ona veririm.
Yok ben vereceğim. Sen ticaret yapamıyorsun. Ben adama imza falan attıracağım. Sen şu çantanın bir tanesini al.
Tamam sen paraları ver, ben adama veririm.
Bir, bir tanesini sen vermiş ol.
Tamam tamam hadi. Gel hadi gidelim gel.
Lan anlaşma kağıdı.
E sen de ya anlaşma kağıdı.
Lan düşürdüm, kayboldu.
Nasıl kayboldu lan, manyak mısın?
Ha buradaymış. Burada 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 gel gel gel.
Allah'ım yarabbim ya, bir daha yazmak zorunda kalacaktık. Neyse gidelim şöyle bakalım.
Gel gel gel. Evet Mafya Mahmut biz geldik. Paralar da burada bak, canlı canlı bak.
Ha, fikriniz nedir? Yüzde elli, yüzde elli.
yüz elli değil yüz bin lira ya. Bana bak, bu da anlaşma kağıdı. Buraya imza atman gerekiyor.
Hayır hayır, anlaşmayı sağlıyor da değil mi yani? Yüzde elli benim, yüzde elli sizin.
Aynen öyle. Bu kağıtta bütün her şey yazıyor. yüzde elli hak senin, yüzde elli hak da Sakar'la benim oluyor.
Ha tamam, Sakar gitsin biz şu anlaşmayı konuşak.
Sen şu kalemi sen şu kalemi al bakalım bir. Şuraya bir imzanı at önce kardeşim.
Ha yazam abi şöyle, tamam, ha yazıyorum.
Vay vay vay.
Al şuradan bir kalem çek.
Ne güzelmiş lan bunlar.
Kalemi çek.
Burada ne var?
Ha çaktım ben, çaktım, sıkıntı yok.
Al bakayım. Tamam. Şu paranı da vereyim ben senin. Sakar nerede? Sakar.
Abi sinema salonuna gireceğim, dur lan. Vay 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 vay.
Adam attı imzayı oğlum, bak adam imzayı attı. Artık burası bizim.
İyi lan, dur parayı vererek de gitsin adam bari.
Aynen aynen. Buyur Mafya Mahmut.
He al abi.
Paran da burada. elli bin burada. elli bin de burada.
Dur bak abi kontrol edeyim. Hmm, şöyle şöyle.
Ya bizde yanlış olmaz kardeşim ya.
Vallahi kimseye güvenim yok. Ben mafyayım vallahi, beni dolandıranı ben dolandırırım. Ha. Şöyle bakalım.
<laughs> Bizi onlardan sanıyor. Sakar bana bak.
He abi.
Sen şu sinema salonlarını gez bakayım. Eksik gedik var mı?
Tamam tamam ben geziyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar.
Saydı mı Mafya Mahmut?
Ee,
Saydım ben saydım, hadi ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Vallahi kadın tuvaleti de var, erkek tuvaleti de var. Hem iki tane odası da var. Bu ne lan, ne güzel lan. Bir dakika sinema salonuna bakayım. Sinema salonu. Vay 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 vay. Büyük ekran da var ha.
Evet. Artık an itibariyle buranın yarısı bizimdir.
Lan şuraya bak lan abi, güzel ha. Küçük ama yine bizim köy yeter ya.
Ne küçüğü la? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. dört tane var. on iki çarpı dört kaç yapıyor?
on iki çarpı dört kaç eder abi? elli eder herhalde, ne bileyim.
Ya işte o civarda bir şey. elli kişilik salonlar. Bir de bir tane yok herhalde burada. Bir tane daha olacaktı.
Vallahi bir tane var. Burası tuvalet abi. Baksana bak, hem kadınlar var hem de erkekler var.
He, doğru doğru. E mecbur Sakar. Erkekler buraya girecek, kadınlar buraya girecek. Bana bak, sen şimdi git bütün Mahmutlara söyle. Yakında da bütün bilet satışlarımız başlıyor. Bir saat sonra da.
Tamam söyleyeyim de abi, bizim logoya ihtiyacımız var. Ben bir tane logo yaptırıp geleyim.
Tamam sen logo yaptır, ben de buraya bir tane işçi ayarlayayım o zaman.
Tamam bana bir para. Aa bende varmış, bende varmış. Seni verince yaşlı dur.
Bende para bitti. Ben dükkana parayı bağladım. Hadi koş.
Tamam e, ay, görevliler kaldı burada.
Onlar güvenlik ya, onlar bizim güvenliğimiz. yüzde elli yüzde elli unutma, yarısı bizim buranın.
La bizim Mahmut vardı, git Mahmutlardan bir tanesi takım elbise giydir. Bilet toplayan o olsun.
Tamam biletçi ayarlayacağım. Sen git hadi, hem reklamımızı yap hem de bir tane logo çöz gel. Hızlı ol ama.
Tamam tamam çözeceğim ben. Kargocuya gidiyorum. Hemen gidelim arkadaşlar şu kargocuya, hemen bir söyleyelim. Bakalım arkadaşlar bize nasıl bir logo yapacak.
Umarım güzel bir logo yapar arkadaşlar. Kafamız rahat olur. He, selamünaleyküm kargocu abi.
Vay Sakar, sen girer miydin?
Vallahi geldik işte abi ya. Sana ne diyeceğim?
He söyle bakayım.
Abi bize güzel bir sinema logosu lazım. Benim kafam olsun bir de.
He, e, tamam olur.
Abi ne kadar istiyor?
yüz lira versen yeter.
yüz lira mı? Tamam abi. Şöyle arkadaşlar yüz lirasını verelim. Al bakalım abi sana yüz lira.
Eyvallah Sakar, iki lira eksik.
Ya abi al ya al ya. Heh, al abi.
Heh tamam oldu. Ee, yarım saate gel.
Abi yarım saat fazla. Vallahi sinema salonu açacağız, bize acilen lazım.
Tamam on dakikaya gel ya.
Tamam on dakikaya buradayım. Hadi görüşürüz. Heh, tamam. Logomuz da hazır. Bakalım abi arkadaşlar bizim ee, Mahmut'u ayarlamış. Hemen gidelim bakalım bakalım. Abi geldim abi. Heh, Mahmutlar.
Anladın mı Mahmut?
Hani anladım abi vallahi bir şey diyeceğim. Sadece biletleri toplamdan bilet olmayanı girdirmiyorum.
Aynen öyle. Buradan bilet satışımız da var. Online ödeme de var. Q R kod da var. Sen buraya bakıyorsun. Bana bak Aslan Mahmut. Sen de ne yapıyorsun biliyor musun? Buradaki içecekleri, patlamış mısırları satıyorsun gelenlere.
Tamam abi.
Tamam, Mahmutlar Mahmutlar buraya bakın lan. Herkesi bekliyorum. Sinema salonu beş dakika içinde açılıyordur, haberiniz olsun.
Ne? beş dakika mı?
He beş dakika vallahi, gelin gelin vallahi bak hepinizi bekliyorum. Ee, fiyatlar da ucuz, o kadar pahalı değil. Arkadaşlar hemen gidelim şöyle. Tamam her şeyimiz hazır vallahi. E, hem insanlar arkadaşlar böyle çikolata falan var, satarız ya. Bakayım bu oraya var mı? Şöyle hızlıca gideyim. Abi! Heh. Abi ben geldim.
Bunu da buraya. Bunu... He? Aa, hoş geldin Sakar.
Hoş bulduk da bir şey diyeceğim. Bu sinema e, ne sineması var bizde ben bilmiyorum.
Sakar sinema değil, film oluyor sinemada ya. Bak Mahmutları işe aldım bak. Bu Mahmut, bu da Aslan Mahmut.
Abi ben burada çalışırdım.
Ya sen niye çalışıyorsun Sakar? Burası kendi işleyecek. Biz sadece reklamını yapacağız. Etrafta eksik bir şey var mı onlara bakacağız.
Abi bu hangi Mahmut lan?
Bu bildiğimiz Mahmut, bu da Aslan Mahmut kardeşi. İki, <laughs> iki tane kardeş buldum.
He.
Bak buna bin lira vereceğiz, buna da bin lira vereceğiz.
Aslan Mahmut. Dur dur lan bine bin lirası. Abi fazla verek de bari yüz, yüz, yüzleri bilsin.
Ya sen sus, ben ayarladım ya. Sen zarar ettireceksin bize ha, sus ya.
bin beş yüz bin beş yüz. Zam yaptığımızda bin beş yüz.
Bana bak, sen şu fanları al, buranın havalandırması yokmuş. Şu fanlardan al üç tanesini. Dört tane hatta.
He.
Buraya bir tane, tuvalete bir tane, sinema salonuna bir tane. Ben klima alıp geliyorum bir yerden.
Dur lan dur, gel buraya gel buraya. Şu Mahmut'a de de fiyatları biraz abi yüksekten versin.
Ne oldu? Ya o fiyatları biliyor, öğrettim bak. Orada karşıda mesela kola var ya, onun tanesi dışarıda otuz lira, burada elli lira. <laughs>
elli lira mı? Abi o kadar verme lan, bizim köyler fakir. Arkadaşlar ya elli lira kola mı olur? Neyse neyse abi şimdi bildiği bir şey vardır. Biz hemen şu havalandırmaları arkadaşlar katalım şöyle. Birincisi buraya. Şu ikinciyi de buraya kattık, tamam bunlar olsun. Bari arkadaşlar e, içerideki havayı dışarıya atsın. Şimdi ben bunun bir tanesini şuraya atacağım. Hop. E, tuvaletler Tuvalet tuvalet. Heh, tamam. Bunun bir tanesi burada. Katamıyorum ben bunu ya. Nereye katsam bunu? Şurayı kırayım arkadaşlar. Öyle katabilirsem katacağım. Şöyle hemen katalım. Hop tamam. Bir de tuvalete kattık mı arkadaşlar? Artık sinema salonumuz hazır durumda. Şöyle ben buna da kattım. Hadi bakalım. Abi neredesin? Mahmut, sana bir şey diyeceğim.
Hani söyle bakalım.
Ya Mahmut oğlum bak e, biletleri olmayanı vallahi almıyorsun ha.
Ana biletleri ben vereceğim. La sıkıntı yok, o bende. Öğrendim ben.
Heh iyi iyi iyi. Ne kadar satıyoruz biletleri?
Ana valla biletleri tanesi üç yüz lira mı dört yüz lira mı neymiş la?
He, orada yazıyor değil mi bilgisayarda?
Ana yazıyor yazıyor, ben bakıyorum.
Tamam tamam, kolay gelsin sana. Ben abişin yanına gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Evet buyurun, sinema salonumuz burası. Gir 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 gir. Tek tek girin la içeri. La kavga etmeyin la.
La.
Hepinize yetecek kadar yer var burada.
Ay abi. Ha, ne oluyor lan?
Ya Sakar bana bak, bunlar kapıdan da geçemiyor, birbirlerini ezecekler. <laughs>
E abi biz Mahmutlara bırakalım, onlar çalışsın o zaman.
Yani o da doğru. Bana bakın Mahmutlar, siz işinizi yapın tamam mı? Hadi size de hepinize iyi seyirler diliyorum şimdiden. Sakın içeriği kırmayın bak, yepyeni içeri ha.
Eyvallah abi eyvallah. Ne filmi var abi?
Vallahi bugün hangi film var? Bugün Karınca Adam filmi var.
Recep İvedik beş varmış.
Ana iyi la iyi la.
Ha, Recep İvedik de var. İki tane film var bugün.
Ana iyi la, Recep İvedik'e gideceğim ben de.
Ya şu kapıyı kırsak mı ne yapsak? Bunlar geçemeyecek. Gelin hadi gelin. Gel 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 gel.
Hadi hadi geçin geçin geçin. Heh, tamam. Abi
Siz burada içeceğinizi alın, biletinizi kesin. Hadi biz gidiyoruz, Sakar'la işimiz var.
Ana tamam abi, o bizde bizde biz gidiyor hadi.
Hadi Allah'a emanet olun. Bana bakın, dikkatli olun ha bak, kimseye bir şey yapmayın burada.
Ana ne yapacağım abi, bir şey olmaz.
Kolalar çok ucuz, bence kola alın.
Ana abi elli lira diyor ama pahalı la.
Yapacak bir şey yok. Bugüne özel kırk lira olsun hadi. Bugüne özel kırk lira.
Aynen otuz yap bari abi ya.
Ya ne otuzu yapacağım ya. Bana bakın. Siz ne istiyorsunuz la benden, takip ediyorsunuz sürekli beni?
Hani abi otuz yap gidek la biz de sinemaya. Kola istiyor canımız.
Sakar otuz yapak diyorlar.
e, otuz beş.
Hani tamam otuz beş otuz beş.
otuz beş lira duydun mu Mahmut?
Heh, tamam.
Aslan Mahmut.
He he duyayım abi.
Tamam hadi hepinize iyi seyirler. Sakar gel gidelim hadi.
Nereye gidiyor?
Nereye mi gidiyoruz? Bu lanet olası arabayı değiştireceğiz artık. Artık biz mekan sahibiyiz.
Abi arabayı değiştireceğiz diyoruz da daha bir kuruş para kazanmadım.
Ya Sakar önce gidip bunu satalım, sonra yenisini alırız.
O zaman biz bunu çarşıya mı götürüyoruz?
Aynen öyle, bunu satışa götüreceğiz gel. Bu otuz bin lira eder rahat.
Hadi o zaman gidelim, ne yapalım, ne edelim? Arkadaşlar neyse, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Biz arabayı satışa götürüyoruz. Bugün de sinema salonunu açtık. Bekle dur dur lan. Abi bir şey unuttum ben. Video bitirmiyoruz.
Ne oldu?
Kargocuda bekle, benim logo vardı, logoyu katacağız.
Aa atla atla, logoyu alalım, ondan sonra gideriz o zaman. Atla hadi.
He dur geldim geldim. Lan kargocu abi on dakika Geçti ya zaman. Heh, gelin gelin.
Ulan istop etti araba ya. Bu araba eski iyice valla.
Ee, kardeşim neredesin ya?
Abi buradayım ya, logoyu ver bana.
Al al al, logo vallahi fıstık gibi oldu.
Eyvallah abi vallahi alayım şöyle. Eyvallah alayım vallahi. Bir bakacağım bakalım güzel olmuş mu? Abi al beni abi.
Hadi la atla Keltoş. Atla atla öbür taraftan.
Gelin gelin gelin. Sen ne yapıyorsun lan?
Ana araba satılık mı?
Ne bileyim ben, Allah Allah. Şöyle gidelim. Hop tamam.
Çekil lan Mahmut.
Abi araba satılık mı dedi ona uğra ha.
Ya araba parası şey pazarında daha çok paraya satarız. Bunların parası yok.
He, neyse şöyle dur bakalım. Abi eve girdin, eve dur da.
Ya arabanın frenleri de kötüleşti.
Tamam.
Ne yapayım? Eskidi bu araba artık.
Neyse hadi bakalım arkadaşlar, şöyle logomuzu katalım. Evet arkadaşlar, logomuzu da kattık, sinema. Sakar'ın kafası bir de. <laughs>
Benim kafayı da koyacağız ha. Git Mahmut'a bastır.
Onu yaptıramadım vallahi daha. Para yok, para lazım.
Ben yaptırırım. Sen gel gel şu arabayı satalım hadi. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam hadi gidelim artık ya.
Bana bakın lan Mahmutlar. İyice koruyun buraya. Kavga dövüş istemiyorum.
Abi bize baksana kocaman tek atarız.
Hadi bakayım, hadi kolay gelsin.
Abi kapı açık kaldı, hırsız girmiyor.
Ya ne hırsızı, güvenlik koyduk oraya iki tane. Yürü hadi. Ne ne?
Ha o da var, doğru. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz, biz gidiyoruz. Şu arabayı bir satışa koyalım. Arabaya bir şey olmadan arkadaşlar hızlıca gitmemiz lazım. Abi biraz dikkat et sen de ya.
Ya yavaş yavaş gidiyorum.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Abone olun. Şu like butonuna basın.